Tabii bizim bilhassa işçilerin e, bayağı da bir sayı var. E, gittikleri yerlerden bir bizi mahkemeye verdiler belediyeyi. Geçmiş dönemlere ait bunlar. E, mahkemeleri kazandılar. Onlara ödenecek e, paralarla ilgili e, bizim başka türlü şu anda ödeme şansımız yok. En azından bunu ödeyerek bir temiz sayfa açmak düşüncemizle bu krediyi istiyoruz.
Şimdi daha önceki işçi kardeşlerimizin şikayeti bilmem nesi artık olmasa iyiydi ama olmuş. Bu para alınacak. Biz özel bankalara karşıyız demiştik ama e, ha, tamam.
Özel değil zaten. Şimdi şöyle ben bir açıklama yapayım. Arkadaşlar biz gittik, İller Bankası ile görüştük. İller Bankası şu anda bunu durdurduğunu ve yönetim kurulu üyeleriyle de görüştük. İller Bankası'nın delegesi bendim bu Samsun adına. Orada şunu dediler, yemin etti adam daire başkanı e, bankalardan sonra dedi ki bankalar için Devlet Bankası, Halk Bankası bir de e, baktılar onlardan onlar şu anda İller Bankası'ndan daha düşük veriyorlar.
Bak,
Deyince biz tabii teminat alacağız onlardan o şekilde.
doğrudur Sayın Başkan.
Evet.
Biz bu konuda işçilerin haklarını verilmesi için kurum olarak olumlu oy vereceğiz. İşçilerimizin paralarını da ödenmek kaydıyla İnşallah takip ederiz.
Herhalde.
Siz de takip etmenizi istiyoruz. Biz olumlu oy vereceğiz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.